Demokrasi, bir ütopya ve konsept ama gezegenimizin gerçekliği değil. Demokrasi, siyaset ve yönetim alanında çekici bir kavram olarak duruyor, kitleler için bir umut ışığı, özgürlük, eşitlik ve temsil vaat ediyor. Dünya çapında idealleştirildi, teorileştirildi ve kutlandı. Ancak, yüce itibarına rağmen, demokrasinin gezegenimizin gerçekten bir gerçekliği mi, yoksa anlaşılması zor bir ütopya mı olduğu sorusunu sormadan edemiyoruz. Makyavelci bir düşünce sürecini benimseyen bu makale, demokrasinin inceliklerini araştırıyor, onun teorik değerlerini, pratik eksikliklerini ve onu somut bir gerçeklikten çok bir istek haline getiren karmaşık dinamikleri vurguluyor. Demokratik Ütopya. Demokrasi, en saf haliyle, halkın, halk tarafından ve halk için yönetilmesini öngörür. Bireysel özgürlük, siyasi katılım ve insan haklarının korunması ilkelerini savunur. Demokrasinin savunucuları onu, vatandaşların kaderlerini kolektif olarak belirledikleri bir sistem olan adalet ve adaletin vücut bulmuş hali olarak selamlıyor. Antik Atina, Atina polisinin vatandaşların karar alma süreçlerine doğrudan katılmasına izin vererek, sınırlı oy hakkıyla da olsa, doğrudan demokrasiyi uyguladığı tarihi bir prototip olarak hizmet ediyor. Modern demokrasiler, özellikle de temsili demokrasiler, daha geniş bir yelpazedeki sesleri ve fikirleri kucaklayacak şekilde gelişmiştir. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa ülkeleri gibi Batı demokrasileri düzenli, özgür ve adil seçimler için çerçeveler oluşturarak, iktidarın dizginlerinin halkın elinde olduğu yanılsamasını yarattı. Ancak bu idealize edilmiş imajın kusurları da yok değil. Demokrasi yanılsaması. Siyasi gerçekçiliğin ustası Machiavelli şüphesiz modern demokrasilerdeki yanılsamayı görecektir. Uygulamada çeşitli faktörler ve mekanizmalar sıklıkla demokrasinin ideallerini baltalıyor ve demokrasiyi güç politikalarının gerçeklerini gizleyen bir cepheye dönüştürüyor. Bu faktörlerden bazıları şunlardır. Elit kontrolü, birçok demokratik toplumda seçilmiş bir elit, siyasi manzara üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Ekonomik eşitsizlikler, lobicilik ve kurumsal çıkarlar halkın iradesinin gerçek temsilini çarpıtabilir. Manipülatif kampanya, siyasi ikna ve kampanya sanatı, kamuoyunu manipüle etmek için kullanılabilir. Politikacıların rasyonel düşünceden ziyade duygulara hitap etmesiyle Makyavelist taktikler sıklıkla devreye giriyor. Medya etkisi, medya, demokratik bir toplumda kamuoyunun algısını şekillendirmede çok önemli bir rol oynar.
Ancak medya kuruluşları güçlü çıkar gruplarından etkilenebilir, bu da taraflı haberciliğe ve bilginin seçici şekilde yayılmasına yol açabilir. Seçim sistemleri, ilk önce göreve veya orantılı temsil gibi seçim sistemlerinin seçimi, seçimlerin adilliğini önemli ölçüde etkileyebilir. Kazanan her şeyi alır sistemleri kamuoyunun çeşitliliğini doğru şekilde yansıtmayabilir. Gerrymandering, belirli bir parti veya grubun lehine seçim sınırlarını değiştirmek, eşit temsil ilkesini baltalar ve belirli siyasi grupların hakimiyetini sürdürebilir. Güç yoğunlaşması, zamanla demokrasiler, gücün giderek daha az sayıda kişinin elinde yoğunlaştığını görebilir ve bu da gerçek anlamda demokratik bir sistem yerine oligarşik bir sisteme yol açabilir. Dünyanın her yerinden örnekler. Demokratik idealler ile siyasi gerçekler arasındaki uçurum birçok ülke ve bölgede açıkça görülmektedir. Örneğin, Rusya'da seçim manipülasyonu, sık sık demokratik süreçleri baltalamakla eleştirilen Rusya, iktidar partisinin iktidar üzerindeki hakimiyetini sürdürmek için seçimleri manipüle etme modelini sergiliyor. Kuzey Kore'de hayali demokrasi, Kuzey Kore, seçim yapılmasına rağmen gerçek bir siyasi muhalefetin veya ifade özgürlüğünün olmadığı totaliter bir devlet olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomik eşitsizlik, Amerika Birleşik Devletleri'nde servet ve kurumsal çıkarlar siyaset üzerinde önemli bir etkiye sahip olup, hükümetin gerçek temsili konusunda endişeleri artırmaktadır. Sonuç olarak, demokrasi, yadsınamaz çekiciliğine rağmen, çoğu zaman onu arayanların elinden kaçıyor. Kağıt üzerinde parlak bir şekilde parlayan ancak siyasi manevraların, çıkarların ve güç dinamiklerinin pragmatizmi nedeniyle köreltilebilen bir kavramdır. Makyavelist dünya görüşünde demokrasi, uğruna çabalamaya değer bir ideal olsa da çoğu zaman amaca giden bir araçtır, zekice anlayış, sürekli uyanıklık ve eleştirel analiz gerektiren bir araçtır. Bize gerçek demokrasiye giden yolun zorluklarla dolu olduğunu ve ütopya ile gerçeklik arasındaki uçurumun hiçbir zaman tamamen kapanmayabileceğini hatırlatıyor. Bununla birlikte, demokrasi arayışı asil bir çaba olmayı sürdürüyor. Bu çaba, doğuştan gelen kusurlara rağmen bile uyanıklığı, uyum sağlamayı ve adalet ve temsil ilkelerine derin bir bağlılığı gerektiriyor.